Kaostan beslenmek. Şimdi insan neyi özler? İnsan bildiği yemeğin tadını özler. Bilmediği bir şeyi özlemez ve bilmediği bir şeye de merakı olmaz.
Hı
Şimdi ben çok kaotik bir ortamda büyüdüysem, anne baba çatışması, kardeş, ebeveyn çatışması arasında kaldıysam bu benim yaşam tarzım. Bu olmadı mı benim için yaşam durur. Burası benim çünkü yaşamı ben böyle tanıyorum. Kaostan beslenmek bu. Özellikle kaos var edecek şeylere çekilirim.
hı.
Çünkü ben algım bu. Ben yaşamı böyle tanıdım.
Hı
Bu zihnin çünkü iyi kötü, doğru yanlış gibi bir algısı yok. Onun tek görevi yaşamda kalmak. Peki yaşamda kalmayı ilk nasıl fark etti, ilk nasıl deneyimlediyse bütün yaşam onun tekrarından oluşuyor. Peki bu değişmez mi? Bu değişir. Sen o kaostan beslenen tarafını beslememeye başladığında aa, yeni bir şeyler de var ve ölmüyoruz. Yaşamda kalıyoruz demeye başlar.
hı.